Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hadi Gökbey. Yem yiyor bütün millet. İn aşağı. Çok yağmur yağıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda kümesten çekiyorum videoyu. Mecburen bunlar da bunları saldım, banyo yapıyorlar arkadaşlar işte. Bugün çok dağıldık be arkadaşlar. Şimdi ben bu kümesin şeyini açayım da. Heh, şu yemi de kapatayım. Yemimiz de azalmış. Ne onun adı? Vallahi ben de sucuk gibi oldum. Yağmur da yağıyor. Bunlar da sucuk gibi. Bunlar doydular da. Ama bunları açamadık arkadaşlar. Çok yağıyor yağmur. Aşırı. Yani şimdi bunları da salsam bunlar da şey yapacak. Ne onun adı? Toz oluyor. Kuşlar aslında yıkansa var ya, tozu mozu kalmazdı arkadaşlar. Bakmayın. Bu ara açamıyoruz yağmurdan kuşları. Bırakmıyor arkadaşlar işte, yağmur yağıyor. Vallahi nasıl görüyor? İşte bakın. Suya dikkat ederseniz ya da bunlara bakarsanız yağmur işte. Heh, iniyor. Ya yine limon erkek kalktı. İndirebileceğiz mi bakalım onu. Sana da kuşlar yerde. Bunlar az arkadaşlar. Bir de çabuk girer diye bunları şey yapmadım ama hepsi yıkandı hemen hemen. Bakın. Tertemiz oldular. Ayakları, tırnakları, kendileri <laughs> ama bazıları da fare gibi arkadaşlar. Ben de şimdi sucuk gibi olacağım. En iyisi şöyle içeri doğru durayım arkadaşlar. Yağmur olmasa açacağım bunları, açamıyorum işte ya. Yalnız ben de çok ıslandım yine. Harbiden de bu kümeste acele etmeyen harbiden aç kalır ha. Hem aç kalır hem susuz kalır. Gel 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 gel. Bu da limon arkadaşlar, limon. Bir türlü gideye inemiyor. En son bunu da makaslayacağız galiba ya. Yani yere inemeyen kuşla biz uğraşamayız arkadaşlar. Beyaz dişi orada kaldı. Yağmur devam.
Yalnız İzmir'e harbiden kış geldi. Şunu bir indirebilsem arkadaşlar, beyaz dişi bir şekilde geliyor o da. Bu inemiyor işte, ıslandı da belki iner. Ya bu genç kuş bu. Yani gerçi kapıdan yere inemiyor. Buradan nasıl inecek bilmiyorum. Bak, yine inemedi. Yine gitti. Ah iyi. Geriye düştü. Geriye düştü. Sucuk gibi çünkü arkadaşlar. <laughs> Mavi dişi var ya. Sucuk gibi ıslak. Şimdi yazarlar. Neden ona işkence yapıyor? Ya kuşa işkence mi olur? Kuşun şeyi öyle zaten arkadaşlar. Güvercinler de besleyen bilir. Sık taklaya girdi mi kuş yolda yürüyemez. Kimisi var çıkamıyor işte. Çıkamayınca da sonra bize diyorlar ki kuşa zulüm mü yapıyorsun, bilmem ne mi yapıyorsun. Ya ne alakası var ya? Arkadaşlar bu arada lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Bakın Başaran Taklacı Dünyası'na destek olun arkadaşlar. Vallahi yağmur çamur video çekmeye uğraşıyoruz işte. Ya ben de ıslandım. Yani şunun çatısı var ama saça sırtım yine ıslandı arkadaşlar. Ne kadar olsa fazla içeride duramıyorum çünkü neden? Ee, toz var arkadaşlar, toz. İşte bu limon erkek nasıl inecek? Hadi bakalım. Sizce inecek mi? Beyaz dişi orada kaldı. Kör dişi. Ya ben böyle şeylere, kuşlara kızıyorum ha arkadaşlar. Hele şu şeye çok kızıyorum şu anda, limona. Tamam, çok iyi bir kan hattı var, kanı var ama inemedikten sonra benim için hikaye. Limon incem incem diye uğraşıyor ama biraz zor inecek de. Hani kümesin üstüne falan inse kurtaracak paçayı da. Zaten bir kere inemeyen arkadaşlar benim buraya bir daha inemiyor. Onu söyleyeyim. Yani o konuda eminim. Bunun kanatları da eksik. Kuyrukları da o gün elimde kaldı. Yere in, inecek, kümese gireyim diye uğraşacak ama şimdi ulan sen yere inemiyorsun. Kümese nasıl ineceksin?
Bakın işte arkadaşlar. İsteyen olursa buradan fotoğraf çeksin. Fotoğrafını göndersin. Yardımcı oluruz. Şu beyaz işi niye gelmiyor? Limonu atlayacak da. Ya o gün o şeyde yakaladım arkadaşlar onu. Bu pergülenin üstünde gece karardı iyice hava. Çıktım pergüleye, pergülede yıkadım, yakaladım, dedim ki yemesin. Hani gece sansar mansar. Ne aradı gelincik melincik var burada, her şey var. Burada doğa arkadaşlar. Yani burada insandan çok gece yabani hayvan var inanın. Çakalı da var. Çakalı yoksa bile tilkisi de var. Ee, şeyi var, gelinciği var. Dumaniko. Vallahi in, indi mi dedim ama yok be, nerede inecek? Beyaz işi de orada kaşınıp duruyor. Benim canımı sıkıyor. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Yağmurlarda, çamurlarda, soğuklarda böyle işte. Kümesten çekiyoruz artık arkadaşlar. Öbürsünler. Ya bunlar şimdi bakın sırılsıklam. Görünecek videoda bunlar az diye bak. Mesela bunları ben kovaladım mı giriyorlar içeri. Ama öbürsünleri öbürsünlerle pek uğraşamıyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çok kalabalık oldukları için. Yani kalabalık olunca kuş, bu beyazlar çok kalabalık. Damızlıklar çok kalabalık. Bir de zaten hava kararlı artık yani. İster aç ister açma artık geçti. Gökbey! Hey! Gökbey! Şşş! Yavrular ne durumda Gökbey, çıktı mı? Hiç bakmadık onlara da. Yani arkadaşlar bu limoni erkek sizce iner mi? Bence zor. Yine gece, gece çıkacak şeye, balkondan pergüleye yakalayacağız onu. Başka çare, çaremiz yok. Başka hiç çaremiz kalmadı arkadaşlar. Beyaz dişi yalnız hiç hareket yapmıyor. Hani biraz hareket yapsa diyeceğim tamam gelmeyi düşünüyor ama. Ha, Gökbey'in dişisi çıkmış bakın arkadaşlar. Ön perçem. Şimdi bakın arkadaşlar o beyaz dişi ön perçem. Gökbey de babası ön perçem, annesi dişi düz dişi. Yani oradan çıkacak perçemli şeyler çıkabilir yani. Ne o şekeri yavruları. Çünkü daha önce hep şekeri verdiler. En son yavru da şekeriydi. Bakın şu limona bakın Allah aşkına. Limon inmeye çalışıyor. İnemiyor abi, inemiyor. Limonun hali bu işte arkadaşlar.
İneceğim diye uğraşıyor. Ya şey değil, bekleyen bir kuş değil. Bekleme yapıp hani ama işte inemiyor. Hareket yaptığı anda taklaya çevirmeye çalışıyor. Uçmaya çalışıyor. Neyse yapacak bir şey yok ya. Bunlar vallahi işte arkadaşlar flaş yanıyor. Orada yavruyu beslemiş o. Heh. Beyaz dişiyi korkuyorum arkadaşlar. Gelmiyor. Kör dişi o, o bize kaç senelik kendi yavrumuz o bizim ya. O bizim kaç senelik yavrumuz. Dur bakayım hayır. Su var. Varmış su var. Ben ne diyorum? Su mu bitti? Allah gitmiş. Dumanla o beyaz eş almış. Duman dişiyle o beyaz eş almış. İşte böyle arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.